Motivasyon tabii ki kişiden kişiye göre değişiyor. Yine beslenme planlamaları olduğu gibi. Eğer beslenme yönteminiz, listeniz, beslenme programınız size uygun değilse motivasyon sağlayamazsınız, motive olamazsınız. Zaten biraz hani bir ay, bir iki hafta devam ettiniz. Hadi maksimum bir ay devam ettiniz. Devamında onu zaten koruyamazsınız. Sürdürülebilir beslenmede de konuşmuştuk. Eğer siz kendinize uygun olan bir besini gerçekten, beslenme programını gerçekten size uygunsa sürdürebilirsiniz. O konuda bir sorun da olmayacaktır. Motivenizi de kaybetmeyeceksiniz. Tabii diyetin başlarındaysanız yeni yeni alışmaya başlıyorsunuz sağlıklı beslenmeye. O zaman tabii ki bazı travmalarınız, gelgitleriniz olabilir. Zaten çoğu danışanım da şöyle başlıyor diyete. Biri bana şöyle söyledi. Kıyafetlerime giremiyorum. Evlenmek istiyorum, gelinliğimle güzel gözükmek istiyorum. İşte benim arkamdan böyle konuşmuşlar. Beni bir erkek beğenmedi ya da kadın beğenmedi gibi bir travmatik olay yaşamış oluyorlar ve aniden köklü bir şekilde beslenme planlamalarını değiştirmeye çalışıyorlar. Bu şey hop beslenme planım değişti gibi bir durum değil. Bizim daha çok yavaş yavaş ve o kötü beslenme alışkanlığını iyiye doğru nasıl itebiliriz? Benim için önemli odur. Ben istiyorum ki hep danışanlarıma söylerim. Sizin son diyetiniz olmasını istiyorum bunun. Çünkü ben size bir şey katmak istiyorum. Benim gibi biri her zaman hayatınızda olmayabilir. O yüzden de sizin için ne yapabilirsem ve size ne katabilirsem ileriki vadede sizin için o kadar artı demektir. Bu da motivasyonu artıran şeylerdir çünkü kişinin bilgisi artıyor. Yine de neler arttırıyor motivasyonu? Tartıda eksi görmek çok artırıyor. Bazen şöyle olabiliyor, danışanlarım kilo vermemiş oluyor sayı olarak ama yağdan vermiş oluyorlar. Yine de üzgün olarak ayrılıyorlar buradan ama bizim için önemli olan şey tartıdaki gördüğünüz kilo değil, yağ miktarıdır. İki kişi 60 kilo olabilir ama birinin kas miktarı çok yüksektir, diğeri daha yağlı bir vücuda sahiptir. Ama ikisi de 60 kilo. Biri daha fit gözüküyor, biri kilolu gözüküyor. Demek ki burada önemli olan şey kilo değil, yağ miktarının düşüyor olması. Devamında küçük hedefler koymak her zaman motivasyonu arttırır. İşte bir kişi 80 kilo diyelim. Ben 60 kilo olmak istiyorum. Aniden 20 kiloluk bir hedef koyuyor kendine. Çok uzun bir süreç olduğu için diyet süreci bir süreç sonuçta, diyet yapma bir süreç. O yüzden de bizim küçük küçük hedefler koyuyor olmamız o hedefe ulaşırken basamaklarımızı çıkıyoruz demek oluyor. Yani nedir? 80'le başladınız, 75, 70, 65, 60. Bence de güzel bir 4 tane hedefin oluyor ama her birine ulaştıkça tik atabilirsin. Bu da bizim için rahatlatma demek oluyor. Bir de bir danışanımın tavsiyesiyle bunu şeylere uygulamaya başladım, danışanlarıma uygulamaya başladım. Kilolara düştükçe kilo günlüğü tutuyorlar ve bu kilo günlüğünde her şeyin Kilo aralığının bir rengi oluyor. 80'le başlıyor diyelim. 80 ve 75 arası kırmızı, 75-70 arası yeşil, işte 75-60 arası her neyse mavi vesaire, böyle renkleri değiştirmek, kalem rengini değiştirmek insanları çok motive ediyor. Ben bu hafta bu hedefime ulaşıp kalem rengimi değiştireceğim demek çok mutlu ediyor insanları. Küçük beden kıyafetlerine girmek veya yeni beğendiği bir kıyafeti alıp ona girmek inanılmaz motive ediyor. Beraberinde yanında, çevresindeki insanların yanında olduğunu, arkasında olduğunu hissetmek motive eden şeylerden bir tanesi. Diyet arkadaşı çok önemli. Grup şeklinde yapılan diyetler her zaman çok çok daha iyi oluyor. Çünkü yarış halinde oluyorlar. Ben seni geçtim, o ondan kilo vermiş, işte bak sen böyle yapmadın, o öyle yaptı. Birbirlerini etkiliyorlar yani. Diyetisyeniyle takım olmak bence çok etkileyen şeylerden bir tanesi. Ben danışanlarıma hep söylerim. Bana her şeyi söyleyebilmelisiniz, beni siz yönlendirmelisiniz. Çünkü ben sizin beslenme alışkanlıklarınızı bilemem. Burada biz bir saatlik bir görüşme yapıyoruz. Sonrasında yarım saatlik görüşmelerimiz oluyor. Ben size daha sonrasında ne yaptığınızı bilemem. O yüzden de hafta içerisinde mutlaka bir takım olup haberleşmek bizim için çok çok değerli oluyor. Beraberinde aşırı kısıtlayıcı diyetler yapmak motivasyonu aniden bitiren şeylerden bir tanesi. Burada da sürdürülebilirliğe giriyoruz tabii ki. Beslenme günlüğü tutmak, yanlışlarınızı görmek açısından yine motivasyonu arttırıcı, hatalarınızı görmenizi sağlayıcı bir yöntemdir. Başarı kutlaması yapmak önemlidir. Serbest öğün yapmak önemlidir. Bunlar yine kişileri motive eden, diyette kalmasını, yolda kalmasını sağlayan şeyler. Bir de benim en çok önemsediğim şey şu anki durumunu kabul edip, yani ben böyleyim ve ama kendime bunu geliştirmek için yola çıktım demek. Yani kendini kabul edip sevip sonra yola çıkmak bence en büyük motivasyon yöntemlerinden bir tanesi.